Kızlar benim burada yardıma ihtiyacım var, sıkıştım.
Ben kaldım kardeş.
Şerifler B site'da kaldı dedim ama şerefler burada dedim.
Bravo.
Helal. Güven bak böyle dua edermiş gibi gözüküyor muyum böyle yapınca? Allah bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bak bomba, bomba sende.
Oradan.
Bak Azerbaycan'dan gelip seni
ارفع رأسك، نحن valorant، نحن مقاتلون.
<laughs> Oğlum çekilişi çekmeden önce size şöyle önceki kazananları göstermek istiyorum. Normalde bunu videoya koymuyordum ama bundan sonra koyacağım. Evet, bu çekilişi kırk iki kişi arasından yapıyoruz. Yani keşke elimden gelse hepinize V P verebilsem ama şans yani. Lütfen size çıkmazsa kızmayın veya üzülmeyin. Ve çekiliş harici de umarım kanala bir şans verir, videoları izlersiniz. Emir Güldalı yedi yüz kırk V P'nin kazananı oluyor. Hemen sikke kazananları çekelim. Şimdi dört tane yedek çekiyorum. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun. Sizi seviyorum. İyi seyirler.
Lütfen abone olur musun?
Yani kanka şimdi gidip Sage'le smoke mu alacağız bu takıma biz?
Oğlum ya ne olacak oğlum? Sage'i, Sage'i ben alayım, smoke sen al. Bu videoda try hard oynayacağız. Sage kaldı. Umarım bu video kendimi tutabilirim de çok fazla edit yapmam. Ama söz vermiyorum. Arapça oynuyoruz. Try hard ve Arapça. Video fikri için de videoyu öneren Civan kardeşime teşekkür ederim. Bener'le beraberiz bu arada. Bener'cim bir selam vermek ister misin?
Merhabalar.
Vay be, ilk kez selam verir misin dedikten sonra cırcır böceği sesi koymak zorunda kalmadım. Bu arada videoya başlamadan söyleyeyim. Bu videoda herhangi bir ırk veya dille dalga geçilmiyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama tabii ülkemin mülteci kampına dönmesini de istemiyorum açıkçası.
İkinciyi piklemeyeceksin işte.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir şey?
Sen yavaş oynayın.
Site var.
A'ya dönsene, A'ya dönsene.
Tabii efendim.
Tamam, böyle ilginç bir hızlı dönüş yaptık.
Mid'den at. Arka.
حتى الموت لن يوقفني.
Bir de önceki önceki videodan kalma şu C T R L'ye basınca şöyle aşağıda kalıyor.
Şerefsizler hep
Değiştirmek istedim ama dil Arapça olduğu için yapamıyorum bir şey oğlum, anlamıyorum ne olduğunu. Dilin kendisini de değiştiremiyorum yani. Bayağı şey yapmam lazım. Onun için bir dikkat etmem lazım.
Açabiliriz istersen.
Ne bir daha söyle? Şey mi? Bana yaptığın şakalar
kaliteli şakalar yapıyorum değil mi? Onlar üzerine bir kanal bile açılabilir bence YouTube'da. Ne dersin?
Evet olabilir ama ben o anda konuştuğum için duyamadım. Bir daha yapar mısın şakayı?
Şerifler B site'da kaldı dedim ama şerefler burada dedim.
Oy, güzel şakaymış.
Bomba niye bende?
أنشأت
سقطت ال spike في B.
Oğlum screen'e bakmadınız mı?
Dur az bekle.
Vandal mı?
Sağında şey, sağında.
تبقى عدو واحد.
Bravo.
Bak hiç gösterme.
لأجلك.
Eyvallah.
Sen adamlarla oyna, ben B'den fake flash atayım.
B'den fake flash atacaksın. Tamam kanka, sesin o kadar az geliyor ki.
Flash Abi.
Ya oğlum ama koy atma şu duvarı ya.
Gel gel buradan girelim.
Bu duvarın manasını ben anlamıyorum ki. N T diyelim beyler, yapacak bir şey yok. Takım şu şeyleri, spike'ları kapalı kurmayalım ya mümkünse. Hatta ben taşıyayım spike'ı.
Güven.
Söyle kanka.
Neredesiniz?
Kanka ben tur başı öldüm. Sen oraya bak, ben diğer şeye bakıyorum, mid'e bakıyorum, oraya bak.
Aa oyna, aa
كان قتالا جيدا.
Gel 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 A gel. Backside'de, backside'de.
تبقى عدو
Bravo.
Revive'ım var.
Geçirmiyor duvar. Çok iyi oynadın. Helal.
Bravo.
Oğlum ödüm koptu lan. Revive'ım var. Önden oynamayıp ölmesem iyi olur. Birini kaldırabilirim. Ben sen Arapça biliyor musun?
Eee Eşementi.
Eskani silah.
Canı sağ olsun.
Eskani silah. Silah alacak var mı diyor galiba.
Benim bildiğim Arapça şey değil. Arabistan'da konuşulan Arapça olmadığı için.
Ne, hangi dil? Kürt Arapçası
Falan Arapçası herhalde. Irak falan herhalde.
Bu ne oğlum? Jet'le şey ulti açtı galiba da anlamadım bir şey.
آخر لاعب باق.
Merhabalar. Ananı... Ya oğlum adam arkamdan gelmiş ya. Takım beraber oynamıyoruz.
Maşallah, Maşallah.
Böyle olmaz. Yani lurk oynayacaksanız da overpick atmayın.
Güven bak böyle dua edermiş gibi gözüküyor muyum böyle yapınca? Allah bismillahirrahmanirrahim.
Şikayetim yaradan.
<laughs> Duadan çok Allah'a isyan ediyormuş gibisin. <laughs>
تم القتل.
Lan bomba, bomba sende.
سقطت ال spike في A.
قتل الخصم.
Backside'a nasıl
Bekle sen, bekle sen.
Ya çıldıracağım ha. Şu C T R'lere takılıp kalıyor ya. Nasıl ayarlayacağım oğlum onu? Ayarlayamıyorum ya.
Geçti? Ne yaptın acaba? Yürümüş sağ sol.
İmkansız ya.
Korktum.
Bu ne?
Gelecek gelecek korktum.
Ya şuna bastığımda kalkmasını istiyorum. Geri kalkmasını istiyorum. Çok ilginç. Çok zor böyle ya. Neyse. Ağlamayalım artık. Marshall alalım gidelim şu buradan birine pik atıp öldürelim.
سقطت ال spike في الوسط.
محاولة جيدة.
Koptu lan.
Kaldırdın girdi gel.
بعد واجبك.
آخر لاعب باق.
Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikimde doğru.
Deon tank vuruşu da yaptık. Durduk yere.
القدرة الخارقة ليست جاهزة.
Ya şu C T R L'ye bastım. Ulan oğlum sekiz can için heal'ımı harcıyorum ya.
Gel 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 gel. Bir şey diyeceğim, B'ye dönse de ben spike alacağım oradan. Gel B'ye, gel B'ye, gel B'ye, gel B'ye, gel B'ye.
Dön abi dön. Bravo.
Ama güzel. Son anda operatörünü de düşürdük ama paraları çok fazla ya. Çömel kalkı aç kapa seçeneği var. Bunu bul bana sonradan de ki işte şu sıradan şu şuradan şu, tamam.
Böyle bir ayarın olup olmadığından emin değilim de.
<clears throat> Var var ya, ben yaptım hani.
تبقى عدو واحد.
Tamam, vurulsak da adamı öldürdük. Gittidir ya.
علي المهمة سهلة بما هيا بسرعة.
Abi ne diyor acaba ya? Birebir çevirisini mi yapıyor? Çok güzel oğlum.
Sage A açılıyor bak. Ben şimdi duvarı kırıyorum ya şortta. Onlar da açılıyorlar.
Bura mı açılıyor?
لأجلك.
O neydi öyle? Hile
Duvar geçiriyor muydu orada?
Hile misin dayı sen?
Oy Grady.
Duvar geç.
En üstte en alttan dördüncü.
En üstte değil, Actions'ta en alttan dördüncü.
Oğlum Actions'ı bulamıyorum ki, bana en üstün de sıralamasını söylemen.
En üstte, en üstte birinci, en alttan dördüncü.
Valla bulamadım.
Biz A W P'le mi bakacak bak.
Sol arkası.
Atmayayım.
Hani buna müdahale etmeyelim ya. Dayılar ölmeden midde ses yapmaya devam edin. Bura açılacak. Oğlum
biri benim olduğum yerde, biri de City'de.
تبقت عشر ثوان. آخر لاعب باق.
لن يموت حلفائي.
تبقى عدو واحد.
Çok iyi.
Bak Azerbaycan'dan gelip seni s**.
Ya çıldıracağım ya. Hataya bak.
Çok iyi oynamıştın kanka.
Güzel, güzel,
Niye böyle bir şey yaptın?
Of. Ya abi duvar atayım üzerine çıkayım dedim. Neyse sağlık olsun abi. Ne diyeyim.
تريدون اللعب هيا نلعب.
Chamber galiba bu.
Yapma. seksen reis.
انتهى أمرك. لم ينتهي بعد واجبك.
كان هذا مزعجا.
Gel dönek gel.
Nasıl H S yemedi ya?
Kanka B korudu.
Main değil mi o? Tamam yetiştim yetiştim.
Bravo be.
Aklını aldım aklını.
Kanka çok iyi oynadım bu arada ha. Gerçekten map'ten bakıyorum öyle. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin gibi oynuyorsun. Oha, Chamber'a yüz kırk beş vurmuşum kanka. Bir H S iki tane body atmışım, adam yine de ölmemiş.
İyi ki yüz kırk beş vurmuşsun çünkü beni A P ile pitledi, bir body öldü direkt.
Ha iyi var. Chamber sen kanka her el trap at. Bence her el mid'e trap atabilirsin. Ya da mid'in diğer girişine trap atabilirsin.
سقطت ال spike في A.
Ha oynuyorlar.
كان يجب التدرب أكثر.
Onun ödüm koptu oğlum, bu ne? Ne ara gelmiş buraya?
İkinci round mantıklı ya. Armor almıyor çoğunlukla. Force'larsa da.
Kazanan alıyor ama ya.
Mid yok. Var.
سقط عدو.
Ee, Sage'e vurdum. Kendine can başlatma.
Kanka yüz bir yüz bir osursan ölür.
yüz bir.
Ya ikinci kurşun nasıl gitmedi body ya? Kanka ben anlamıyorum bu Marshall'ı ya. Bazen çok güzel gidiyor, bazen hiç çok kötü gidiyor ya.
B var.
زرعت السبايك. تبقى عدو واحد.
Az siktir.
Güzel vurduk adam ya. Counter Strike. Biraz baldı da.
ارفع رأسك. نحن valorant. نحن مقاتلون.
<laughs> Oğlum o kadar güzel ki Arapçası ya.
Bana vandal at, vandal at bana.
Param sıfır lan, sıfır sıfır sıfır.
Benim morali sıfır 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 sıfır.
Aga geri çık, geri çık, geri çık. Ya oğlum.
Short var.
Aa! Ya bir tane vurulamaz mı? Bir tane bile ya.
Var var. Vuramıyor, alıyor entry ama.
E kanka biz almasaydık ama bunları almasaydık kaybederdik ki.
Belli olmaz, belki de daha hızlı kazanırdık. Saldırıda daha çok el alırdık.
أقمت الجدار.
Arkasına güven.
تبقى عدو واحد.
Bravo. Tut sen, tut flash atsın, tut flash atsın. Bravo.
Güzel.
Güzel oynadık, eline sağlık. Eline sağlık kankam.
Allah'ıma mitte diyor mu?
Allah'ımı oradalar diyor. Allah'ımı Kur'an'ımı oradalar diyor. Bence bu oyun ha olabilir ha. Beyler ha gelin gelin gelin.
أنشأت الحاجز.
عدو في A. زرعت السبايك.
تم محوه.
آخر لاعب باق.
Oğlum o değil, diğer arkan. Ah be, eline sağlık. Olsun. Ben alırım bir Eko eko mecbur eko.
Eko eko.
Ben alırım da siz almayın. Oha oğlum bu ne?
B gidiyorlar galiba. Spike B link.
Bir tane daha üstü.
Kızlar benim burada yardıma ihtiyacım var, sıkıştım.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Burada kimse yok.
لا يمكنني.
At sumu, at sumu.
Oğlum duvara çarptım.
Ya çıkmış dışarı ya. Neyse oğlum üç düşürdük lan. İyi bence. Kanka Chamber'a öyle bir yalan attım ki yani görmen lazım. Bu arada ben Sage'in slow'larını var ya kanka hiç kullanmıyorum aslında, kullanmam lazım da.
B var, B var.
أن يموت حلفائي لم ينتهي بعد واجبه. تم محو عدو.
Duvar at kanka, duvar at çöz.
Duvar at, duvar at, duvar at.
القدرة الخارقة ليست جاهزة.
آخر لاعب باق.
Ya abi şaka mı bu ya? Tam duvara atacağım anda şey bridge flash attı. Tamam duvar. Ben B'ye gidiyorum. Kanka double door'a trap at mid öne. Ya beyler overpick atmayın ya. Kurban olayım. Şey var. B var, B var. Eyvallah. A W P alsana. Ya ben de oynarım da Chamber en iyi en iyi Chamber oluyor ya. T P'si var ya. Kanka al long'a otur ya kanka. B long'a otur Chamber.
Ha, oturacağım şimdi.
Ama trap'ini atıp otur. Trap atmadan oturma.
القدرة الخارقة ليست جاهزة. قنبلة ستنفجر. أنشأت الحاجز.
Kuş olup uçtu.
Aa! Ya çıldıracağım ben elimde. Şurada aa oyna. Of ya Bener kaybetmeyelim bu turu ya. Kanka Vandal'ım olsa Raze'i havada vuracağım. Üzerine gideceğim şeyi jet'i vuracağım.
Sana bir şey demiyorum. Raze ultisi yedim tamam, ona sıkıntı yok ama ben üç vurdum.
Biri, biri almasın bana atsın abi falan. Ne ya oğlum?
Aşklarım, aşklarım.
Ha, ikimiz de silahsız kalmadık Allah'tan.
سقطت ال spike في B.
Kanka niye yardım etmiyorsun?
Ya anladım anladım. Beyler susun.
تبقى عدو واحد.
Canı az onun. Heaven ya da sağın.
Aldın aldın bırak.
أداء رائع.
Yemin ederim biliyordum böyle olacağını. Kalbim var ya nasıl çarpıyor şu an oğlum, kalp krizi geçireceğim. Benden iste, benden iste, benden iste, yarımlar benden isteyin. Neyse attım, şeye attım. Sky'a attım.
خذوا هذه. وداع احترسوا. ها قد أتيت.
Ulti açabilir.
Oyna. Omen oyna.
سقط هدف. تبقى عدو واحد.
Elinize sağlık.
Eyvallah be. G G.
لا داعي للشكر.
Arapça yaradı, Arapça bünyeye iyi geldi. Kaç vurduk lan?
Allah konun ama Allah.
yirmi yedi. Allah Allah oğlum niye performans bonusu vermiyor bana? Abi Top Frag'in bana niye performans bonusu vermiyor? Bunun sebebi ne? Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.